Evet. <laughs> Evet, taksicimiz bizi kalacağımız yere kestirme yollardan götürüyor. Trafik var diyor. Böyle, böyle yollardan geçiyoruz şehir merkezine doğru. Evet sevgili seyircilerimiz, Karadağ'dan, Montenegro'dan herkese selamlar. Tarihi Kotor şehrindeyiz. Burası Dünya Mirası listesinde yer alan bir şehir ve şu anda eski şehrin, Old Town'un olduğu bölgedeyiz. Airbnb'den 3 günlük ev kiraladık. Tuttuğumuz evde bu alanda ailecek tatil için Kotor'dayız. 3 gün Kotor'da, 4 günde Budva'da kalacağız ve Karadağ ile ilgili çok ayrıntılı videolar hazırlayacağım sizler için. Nelere dikkat etmelisiniz, nereleri gezmelisiniz, hepsini bu videoda bulabileceksiniz. Hatta iki tane video olacak. Birisi Kotor ile ilgili, diğeri de Budva ile ilgili. Karadağ'a gelmeden önce bu videoları mutlaka izlemelisiniz. Şimdi evet sevgili seyircilerimiz, kaldığımız Airbnb'yi de göstermek istiyorum. Şehrin merkezi kısmında Old Town olarak geçen tarihi kısımda yer alıyor. Ve 3 gün için 300 euro verdik. Onu da ben size göstermek istiyorum. Şurası tarihi şehre giriş kapısı. Hemen buradan devam ediyoruz. Hemen şu sokağa giriyoruz. Evet, buralarda birçok hediyelik eşya satan dükkanlar var. Bu sokakta yer alıyor. Ve hemen şu kapıdan giriyoruz. Tarihi evlerin olduğu bir avlu burası. Bu merdivenlerden çıkıyoruz. Bizimki en üst kat. Evin dağ manzarası var. Avlu, komşular. Bizim kaldığımız Bowers Byzantine Palace. Yani kaldığımız ev iki yatak odasından oluşuyor.
Ayrıca kocaman bir salonu var. Salonla birleşik mutfak var. Özellikle mutfağın penceresi akşamları çok güzel. Dışarıdan müzik sesleri geliyor ve pencere direkt Kotor Kalesi'ne bakıyor. Gerçekten akşamları özellikle çok güzel oluyor. Orada çay kahve içmek.
Okay.
Ben giydim. Sen artık yanına işte.
Evet, Kotor'a her gün böyle büyük yolcu gemileri geliyor, cruise'lar geliyor. Her gün farklı farklı gemiler ve turist kafileleri sabahın erken saatlerinden itibaren özellikle şehrin eski kısmını, tarihi kısmını ziyaret ediyorlar gruplar halinde. Burası çok turistik bir yer. Günübirlik çok gelen turistler var. Bu cruise'lar genelde bir gün kalıyorlar, bir gece kalıyorlar ve hemen ayrılıyorlar.
The crowds. Usually this bench.
Evet sevgili seyircilerimiz, Kotor dağlarla çevrili olduğu için rüzgar neredeyse sıfır. Arkamda cruise gemisini görüyorsunuz. Buraya her gün büyük cruise gemileri geliyor, turist kafileleri geliyor. Tarihi bir şehir, Dünya Mirası listesinde yer alan bir şehir. Ve şu arkamda da Kotor Kalesi'ni görüyorsunuz. Oraya da çıkacağız sizler için. Oradan da güzel görüntüler çekmeye çalışacağım. Evet, şu anda Kotor'un hemen yanında yer alan, şehir merkezine çok yakın olan bir küçük bir plajdayız. Buraları size tavsiye edebiliriz. Bazı küçük eksikler olmasına rağmen güzel bir yer.
Biraz önce sürat motoru geçmişti. Onun dalgası bu. Normalde tamamen uyuyan bir deniz. Evet, şimdi kaleye çıkıyoruz ama ücretsiz olarak çıkacağız. Normalde 8 euro. Şu anda 3 kişiyiz. 24 euro vermek istemiyoruz. Şu Pekara Bakery'yi Google'dan bulun ve önünden devam edin yürümeye. Evet, bu yolu takip ediyoruz. Buradan sağa devam ediyoruz. Yani akarsuyu takip ediyoruz. Evet, burada serinlemek isteyen gençler var. Evet, burada sağımızda eski bir elektrik santrali ve bu patikayı takip ediyoruz. Evet, burada muhtemelen bu eşekle karşılaşabilirsiniz. Ona bir selam verebilirsiniz. Evet, yolculuğumuz sürüyor ve yukarıda kalenin duvarlarına doğru yaklaşıyoruz.
Понимаешь? И ты потом ему даешь какую-то это самое, он просто тебе ее не будет делать. Вот и все. Вот и все. Они к этому идут.
Evet, Ömer küreyle gidiyor kaleye. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Ömer'le Ahmet fotoğraf çekiniyor. Manzaralı. Evet, kaleye ücretsiz çıkış yolunu şöyle tarif edelim. Şu görmüş olduğunuz binanın sağından şu dereyi takip ederek sonuna kadar geliyorsunuz. Hemen şurada şu köprüden geçip patikayı takip ediyorsunuz.
Osmanlı iki sefer kuşatmış, alamamış ama şu anda kalenin etrafında Türkler var, birbirine bağırıyorlar. Çocuklar, baba neredesin? Babasını kaybetmişler galiba. Bakalım biz de yardımcı olalım. Eğer babasını bulamadıysa çocuk. Evet, biz de Türk'üz çocuklar. Merak etmeyin. <laughs> Tamam. Evet, kaleye tırmanmaya devam ediyoruz. Ve manzara gittikçe güzelleşiyor. Gün batımı, Kotor Körfezi. Evet. Kalenin oraya geldik. Burada bir eski kilise. Evet, sanki bir hiçliğin ortasına geldik. Hiç kimse yok. Eski bir kilise. Arkada dağlar. Evet, Osmanlı'nın iki kez kuşattığı ama alamadığı kaleye ücretsiz girmeye çalışıyoruz bakalım. Şu patikayı devam ediyoruz. Yaklaştık ama bakalım nereden gireceğiz. Girebilecek miyiz? Ömer'in zaten kürekleri hazır fetih için. Evet, buradan kaleye gireceğiz şimdi. Devam et Ömer.
Keşke paralı yerden girseydik.
Artık geçti. Tekrar aşağı inip bilet al, tekrar çık. Yapamayız. Ahmet girdi. Evet, şu ilerideki eski kilisenin oradan buraya geldik. Bu hemen buradan tırmandık ve buradan kaleyi fethettik. Ve Kotor ayağımızın altında şu anda. 535 yılında Romalılar tarafından yapılan kaledeyiz.
Mutfak şeyinden bak. Babam pembe tişörtünü giyiyor, belki görürsün.
El sallıyoruz.
Evet, şimdi kalenin en üst noktasına çıkıyoruz. Buradaki manzarayı da merak ediyoruz.
Ama kalelerde böyle insanlar düşmüyor mu? Şunlar falan çok alçak.
Evet. Evet, Kotor'un gece görüntüsü. Artık güneş battı. Işıklar parlamaya başladı.
Evet, kaleden şehire giriyoruz. Old Town'a giriyoruz şu anda. Evet, Old Town'da gece geç saatlere kadar birçok yer açık. Restoranlar, kafeler, hediyelik eşya satan dükkanlar ve gerçekten Kotor akşamları çok güzel.
El yapımı kekmiş.
Neler var?
Meat, fish. Pizza. Pizza var.
Fish, balık.
Fish. Balık. Vino, balık, midye. Vino, balık, midye.
Old Town gerçekten harika. Birçok kafe, restoran var. Her tarafta müzik sesleri yükseliyor. Ve bu şehirde kaybolmak gerçekten güzel. Daracık sokaklar. Her sokak ayrı bir yere çıkıyor. Evet, fotoğraf çekimleri. Evet, Kotor Old Town'da kaybolduk. Dar sokaklarda dolaşıyoruz ama çok güzel her şey.
Biz buradan geldik.
Ay,
<laughs> Yemek yediğimiz mekana müzik ekibi geldi. <laughs> Akşam yemeğindeki menümüz balık, midye, patates.
Midye tadına bakmak istiyorum.
Bildiğimiz midyelerden mi acaba? Bu mu lan eti?
Beğendin mi Ahmet?
Özlemişim. Pilavı eksik ama olsun.
Evet, tarihi şehre giriş kapısının hemen yanından biraz ilerlediğinizde burada halk pazarı var. Burada bak çiçekçiler var. Kalabalık. Yürümekte zorlanıyoruz. Burada akşamları bu şekilde değişik satıcılar var. Burası halk pazarı. Birçok şeyi buradan alabilirsiniz.
Ben özledim bayağı.
Evet, Türkiye'deki pazarlara benziyor aynı şekilde. Bu pazar her gün kuruluyor burada. Evet, birçok, evet, zeytinyağı, zeytin, her türlü meyve, sebze, incir. Sevgili seyirciler, Karadağ'da uzun süre kalmayı düşünüyorsanız bir hafta 10 gün gibi, buradaki restoranlar biraz pahalı. Turistik yer olduğu için sürekli dışarıda yemeniz biraz pahalıya patlayabilir. Airbnb'de kalıyorsan özellikle buralardan alışveriş yaparak çok ucuza getirebilirsiniz günlük yeme içmenizi. Bu pazara gelmenizi tavsiye ederim eğer Kotor'a geldiyseniz.
Sevgili seyircilerimiz, sizlere Kotor'daki ilk 3 günümü özetlemek istiyorum. Uçakla Tivat Havalimanı'na geldik. Yarım saat gibi bir sürede pasaport kontrolünden geçtik. Dışarı çıkar çıkmaz bizi taksiciler karşıladı. Herkes nereye gitmek istediğimizi sordu. Ve orada hemen çıkışta taksilerin tarifeleri var. Mesela biz Kotor'a gidecektik ve Kotor 20-30 euro gösteriyordu tabelada. Ama bizden 40 euro talep ettiler. Bütün taksiciler ağız birliği etmişçesine trafik var, biz farklı bir yoldan gideceğiz, sizi daha hızlı götüreceğiz. Dolayısıyla 40 euro vermeniz lazım. Biz pazarlık yaptık. Başka bir taksici 35 euroya götürebileceğini söyledi. Trafik olmasına rağmen bizi normal yoldan götürün dedik. Tamam dedi. Çantalarımızı koyduk bagaja, arabaya bindik. Farklı bir yola saptı. Daracık yollardan, köy yollarından Kotor'a başka bir yoldan giriş yaptık. Yollar çok dardı zaten, görüntülerde göreceksiniz. Kotor'a vardık. Çantaları indirirken 40 euro talep etti. Biz de veremeyeceğimizi söyledik. Bozuk zaten vardı, 35 euro verdik. O şekilde ilk tecrübemizi yaşamış olduk. Daha sonra tuttuğumuz Airbnb'ye gittik. Orası gerçekten harikaydı, çok güzeldi. Old Town'un tarihi Kotor'un merkezindeydi. Hemen evden çıkar çıkmaz kendimizi tarihi meydanlarda, tarihi sokaklarda buluyorduk. Çok güzel vakit geçirdik. Gece 12-1'e kadar kafeler, restoranlar açık. Her taraftan müzik sesleri geliyor. Turist kafileleri sokaklarda dolaşıyor. İşte sokak müzisyenleri sanatlarını icra ediyor. Gerçekten Kotor geceleri özellikle çok güzeldi. Onun haricinde her taraf Türktü. Sanki Kotor'da, Karadağ'da konuşulan ikinci dil sanki Türkçe gibi geldi bize. Sokakta yürürken hemen karşınızdan birileri geliyor, Türkçe konuşarak geçiyor yanınızdan. İşte turist grupları var, rehberler Türkçe olarak Kotor'u anlatıyorlar. Bu çok dikkatimizi çekti. Hem turist olarak hem de yatırımcı olarak çalışmak için buraya gelen çok Türk var.
Bana bak. Hoppa. İki. Kardeşim.
Peki bana şov yapma, çekim yapıyorum. <laughs>
Hı, tamam. Sana da sade mi yapayım?
Ha, sade.
Bu güzel olmak zorunda. Değerli kardeşim benim.
Teşekkürler. Turla mı geldiniz? Evet, kendiniz.
Aileyiz.
Öyle mi? Ailecek. Çok güzel.
Onun haricinde Kotor tarihi bir şehir. Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Çok korunan bir şehir. Yani yüksek bina neredeyse hiç görmedik. Kotor plajı var. Şehir merkezine 3-4 dakika yürüme mesafesinde. 2-3 gün oraya gittik. Denize girdik. Denizi gerçekten güzeldi, harikaydı. Ama onun dışında küçük birkaç gözlemlerimizi aktarmak istiyoruz. Plajda duşlar var. Mesela bozulmuş, yapılmamış. Sular akmıyor. Mesela bir kabin konulabilir üstünüzü değiştirmek için. Onlar yoktu mesela. Yani bu tür eksiklikleri açıkçası Kotor gibi bir şehre yakıştıramadık. Yani bunlar eksi yönleriydi. Onun haricinde bir markette market çalışanının kaba davranışına maruz kaldık. Para birimi Euro. Karadağ'ın tarih boyunca hiç kendine ait para birimi olmamış. Biliyorsun daha önce Yugoslavya'nın bir parçasıydı. Yugoslavya dağıldıktan sonra Sırbistan'la birlikte anılıyorlardı. Sırbistan Karadağ olarak geçiyordu. Daha sonra Sırbistan'dan da ayrılıp tamamen bağımsız oldular. Şu anda Avrupa Birliği süreci devam ediyor. O yüzden burada Euro kullanmaya başlamış Karadağ hükümeti. Her yerde Euro geçiyor. İlk 3 günümüzün yani 10 üzerinden puan verecek olursak Kotor için 8 olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra Kotor'dan otobüsle Budva'ya geçtik. Budva başka bir turistik şehri Karadağ'ın. 4 günde orada kalacağız. Oradaki izlenimlerimizi de bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Al gel.